Ses gelir inşallah. Gelir. Ses gelir. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blood Strike Mena oynayacağız. Ben hemen hmm, Nova alacağım. Nova, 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 Nova. Nova, Nova, Nova. Nova. Komple. Bak Emir. Böyle oyun. Bak. İç bakışta oluyor. Belki de dış bakışı da olur. Ben iç bakış seçtim. Game starting. Ben bundan video çekmiştim. Bak kanka, böyle bir animasyonu var.
Bayağı iyiymiş lan. Animasyonu geçebiliyor musun?
Geçebiliyoruz da izlemeyi seviyorum ben.
Gerçek adamlar derken geçemiyorsun. Oğlum P U B G gibi lan.
Bak. P U B G gibi tabii.
Bu yeni biliyordum ha.
Bak. Şöyle de olabiliyor. Hem de çok güzel. Ben şu kuleye gideceğim. Yerlerini pek bilmesem bile iyi oyun. Oo. Bak. Şöyle yapabiliyorum paraşütte. Bak kanka, tabancamı verdi bana. Bakar mısın? Tabancam. Benim tabancam. Tabancam. Benim benim tabancam. Tabancaya basarak ya da şu alttan mermi değiştiriyor. Değiştirsene oğlum mermi. Oğlum çok iyi vuruyor lan yumruğu. Emir, yumruğa bak yumruğa. Bak. Bu arada eğer bir yerden atlıyorsan da paraşüt açabiliyorsun. Bak.
Tabii.
Ya zaten o tarafa gidiyorum. Sakıncası yoksa gelin bırakayım sizi oraya. Zaten oraya gidiyorum.
Loadout airdrop incoming.
P doksan buldum.
Nasıl bineyim şimdi?
Çantanızı verin, rahat rahat binin isterseniz. Kalsın şurada.
beş yüz.
Ne yapın biliyor musunuz?
beş yüz. Bu. Ananı avradını, arkamdan adam sıkıyor. Nerede lan adam?
Tabii.
Ne yapıyorsun dayı?
Sakın A T
Bok. Adam yok. Bok.
Reloading.
Gaz en sağ, orta debriyaj, fren.
Reloading.
Adam atladı. Arabadan atladı, anında patladı.
El freni indirdim. Evet. Vitese bak. Vites bir mi şu an?
Bunda da çağırma var ha.
Şu an birde. Tamam. Tamam, bende o iş.
P U B G'ye çok benziyor ama çok da böyle oyun gerçekçi. Drop'a doğru koşuyorum. Ananı avradını, adam indi.
Reloading.
Baba gel oğlum.
Enemy squad wiped out.
Fren diyecek. Dört duvara bakın.
Weapon here. Reloading.
Adam hurdalıkta gerçekten çok kirli bir araba buldu. Araba çamurla kaplı olmasına rağmen onu satın alıp restore etmeye karar verdi. İşe kalın çamur tabakasını temizleyip ardından su püskürterek başladı.
Weapon here.
Daha sonra içindeki tüm parçaları çıkardı ve eski parçaları yenileriyle değiştirerek arabanın fabrika çıkışlı gibi görünmesini sağladı. Ama yine de videosunu kimse beğenmedi. Bu adam hurdalıkta gerçekten
Çocuğun adı Can ve kendisi
Weapon here.
Kanka motorun çok güzel ha. Oğlum motorun tatlılığına bak lan. Plakasına bak. Pikachu. Kanka ne kadar tatlı.
Using a bandage.
Kanka motorun çok güzel ha. Valla.
Bu arada kendimi içirebiliyorum bunu. Böyle hem daha hızlı koşuyorsun ve hem daha iyi vurabiliyorsun.
Çok iyiymiş ya. Biliyorum biliyorum. Ama müziği de var.
Medic needed.
Reloading.
Amına kodumun malı.
Reloading.
Atladık be.
Bu adam yüksek bir yerde demirlerin üstünden atlıyordu fakat bir anda ayağı kaydı ve yere düşmeye başladı.
The safe zone has been redefined.
Adam suya mı düşüyor yoksa kayalara mı çarpıyor göreceksiniz ama önce Yüce Rabbimizi çok sevenler videoyu beğenip abone olsun. Suya düştü. Bu adam yüksek bir yerde demirlerin üstünden atlıyordu fakat bir anda ayağı kaydı ve yere düşmeye başladı. Adam suya mı düşüyor yoksa kayalara mı çarpıyor göreceksiniz ama önce Yüce Rabbimizi çok sevenler videoyu beğenip abone olsun. Suya düştü. Bu adam yüksek bir
Dünyanın en zor bisikletidir ve beyin bisikleti olarak bilinir. İlk bakışta sıradan bir bisiklet gibi görünse de aslında hiç de öyle değil. Gidonuna entegre edilmiş benzersiz bir ters mekanizma var. Gidonunuzu sağa döndürdüğünüzde ön tekerlek sola, sola döndürdüğünüzde ise sağa gidiyor. Bu tasarım bisiklet sürmeyi son derece zor hale getiriyor ve kimsenin ilk denemesinde bunu başarmasını sağlamıyor. Dünyanın en zor bisikleti.
Paraşütü açmazsan da zarar görüyorsun.
The safe zone is shifting.
Bu oyunda her zaman kayabiliyoruz ha.
Using bandage.
Kanka bu oyunda her zaman kay kayabiliyoruz. Yüklendi. Yüklenmiştir, yüklenmiştir.
Şarjın kaç olmuş?
Şarjım bir.
Tamam, sen tabii onu. Yüklenmemiş. Tamam.
Bok.
altmış sekiz olmuş.
Abi
Reloading.
Ananı avradını.
Enemy there. Down! This is unacceptable.
Kendimi kurtaramadım. Yağmur bitmiş. Gel gidek.
Nereye?